Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde organ nakli e, ve organ bağışını işlemiştik. Bu dersimizde genel e, organ sağlığı, ilk yardım, organ bağışı ve organ nakilleri ile alakalı genel bir soru çözümü yapacağız. O zaman soru çözümlerine başlayalım. Ondan önce şöyle soruları daha net bir şekilde görmeniz için e, kamerayı yaklaştırayım. Umarım daha net bir şekilde okunuyordur. Şöyle ortalarsam, evet. Devam edelim. Şimdi yukarıdaki grafikte bir insanın kan şekerindeki değişim gösterilmiştir. Buna göre seçenekteki ifadeler, ifadelerden hangisi söylenebilir? Grafiği inceliyorum hemen. Kandaki şeker oranı ve zaman grafiği verilmiş. Zamanla artmış, azalmış ve normal seviyede. Hemen şıkları okuyorum. Hangisi söylenebiliri arıyorum çocuklar. Birinci zaman aralığında karaciğerden salgılanan hormonlar etkili olmuştur. Bir kere karaciğer hormon salgılamaz çocuklar. Salgılı, hormon salgılayan benim beş tane iç salgı bezlerim vardı. Hipofiz bezi, tiroid bezi, e, böbrek üstü bezleri, pankreas bezi ve eşeysel bezlerim vardı. O yüzden Adana değil. Üçüncüye bakıyorum. Pardon, B şıkkına bakıyorum. Üçüncü zaman aralığında glukagon hormonu fazla salgılanmıştır. Bakın üçüncü zaman aralığında sabit bir değer var değil mi? Glukagon hormonu salgılansaydı buradaki şeker ne olması gerekiyordu? Artması gerekiyordu. Çünkü glukagon hormonu salgıladığında kandaki şeker değeri ne olacak çocuklar? Artacak. E, o yüzden B şıkkı da değil. C'ye bakıyorum. Birinci zaman aralığında karaciğerde depo edilen şeker miktarı değişmemiştir. Bakalım, bir kere birinci zaman aralığında kandaki şeker değeri artmış. O zaman bu kandaki şekeri arttıran neydi? Karaciğerdeki şekerin kana geçmesiydi. E o zaman depo edilen şeker miktarı değişmemiş değil. Karaciğerdeki şeker azalıyor ki kandaki artıyor. Neden? Karaciğerden kana geçtiği için kandaki şeker değeri artıyor. O yüzden bu da hatalı. Cevabım ne? Denizli. Ama yine de okuyalım. İkinci zaman aralığında insülin hormonu salgılanmıştır. Bakalım kandaki şeker zamanla ne olmuş? Azalmış. İnsülin inden gelsin dedim aklınıza. Şekeri ne yaptırıyordu? Azalttırıyordu. E o zaman burada kesinlikle insülin hormonu ne olmuş? Salgılanmış ki kandaki şeker, e, şeker zamanla azalmış. Gel, gelelim ikinci sorumuza.
Evet, ilk yardımla alakalı bir soru çocuklar. Trafik kazası geçiren bir yaralıya ilk yardım uygulanırken seçenekte verilenlerden hangisinin yapılması doğru olmaz? Bakalım, herhangi bir tehlike yoksa hasta yerinden kımıldatılmamalıdır. Kesinlikle doğru. Yani bu yapıl-, yapılması gerekiyor. Tehlike varsa hastaya müdahale edelim. Hastanın yarasının görmesine izin verilmemelidir. Doğru çocuklar, hasta eğer yarasını görürse şoka falan girebilir, çığlık atmaya başlayabilir. O yüzden ağır yaralarda hasta kesinlikle kendi yarasını görmemesi gerekiyor. İlk yardım bilmeden bile yaralıya yardım için müdahale edilmelidir. Çocuklar, ilk yardım bilmiyorsanız kesinlikle yaralıya müdahale etmemeniz daha büyük bir yardım olacaktır. İlk yardım bilmeyen kişiler kesinlikle olay yerindeki bir kişiye yardım etmemesi gerekiyor. Cevabımız Ceyhan. Ama devam edelim. Meraklı kişiler olay yerinden uzaklaştırılmalıdır. Bu da doğru bir yargı. Evet, üçüncü sorumuz. Şöyle. Bilinçsiz ilaç kullanımı ile ilgili görseldeki afişi hazırlayan Zeynep'in aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Doktor kontrolünde ilaç kullanımı yanlıştır arıyorum. Bilinçsiz kullanılan ağrı kesiciler mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Doğru. Hatta derste bu konuyu anlatırken en küçük ağrınızda dahi ağrı kesici içmeniz midenize zarar verir demiştim. Mideniz zaten ağrı kesicilerden dolayı, dolayı ağrıyorsa bir de midem ağrıyor diye bir daha ağrı kesici içmeniz ne yapacaktır? Mide hastalıklarını daha da kötü hale getirecektir. Daha da ilerletecektir. O yüzden her ağrınızda kesinlikle doktordan izin almadan ya da doktor reçetesi olmadan ağrı kesici içmeyin çocuklar. Bu doğru. B'ye gidiyorum. Doktor kontrolünde kullanılmayan antibiyotikler karaciğer yetmezliğine neden olur. Doğru çocuklar, antibiyotikleri vücut atmak için karaciğer çok fazla uğraşıyor. Neden? Antibiyotikleri dönüştürüp böbrekle atılacak hale getirmesi gerekiyor. O yüzden karaciğerin fazla çalışmasından dolayı karaciğer yetmezliğine kesinlikle neden olabilir. Antibiyotik kullanımı sırasında sıvı tüketilmesi azaltılmalıdır. Hayır, artırılması gerekiyor. Neden? Buradaki karaciğerin dön- dönüştürmüş olduğu, yani vücutun uzaklaştırılması gereken bazı antibiyotik atıkları vardır. Bu da idrarla atılacaktır. E sen ne kadar fazla su içersen idrarın o kadar fazla süzülecek böbreklerinde. Hızlı bir şekilde uzaklaştıracaksın. O yüzden Az değil, çok tüketmesi gerekiyor. Cevap Ceyhan. İlaçlar hekimler, hekimler tarafından reçete edilmelidir. Bu da doğru bir yargı. Gelelim dördüncü sorumuza. Şöyle. Belirli aralıklarla kan tahlili yaptıran Uğur'un kan, e, kandaki üre miktarının arttığı gözlemlenmiş. Buna göre Uğur'la ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi söylenemez? Şimdi üre miktarı artıyor demişti. Böbrek yetmezliğine yol açabilir. Evet, böbreği demek ki üreyi süzemiyor. Bir sıkıntı var. Diyalize ihtiyaç duyabilir. Böbrek yeterince üreyi süzmezse kesinlikle diyalize ihtiyaç duyacaktır. Böbrek üstü yet-, e, böbrek üstü bezleri çalışmıyor olabilir. Bir kere böbrek üstü bezlerim benim kandaki üreyi süzme ile bir alakası yok. Böbrek üstü bezlerim benim adrenalin hormonu üretiyordu değil mi? Benim e, korktuğum zaman veya e, he, çok fazla heyecanlandığım zaman kalp atışımı arttıracak, kan akış hızımı arttıracak bir adrenalin hormonu üretiyordu. Böbrek üstü bezler değil. O yüzden cevabım söylenemez olan Ceyhan olması gerekiyor. D'ye de bakalım. Tedavi edilmezse böbrek nakline ihtiyaç olabilir. Kesinlikle böbrek nakline ihtiyaç duyacaktır. Beşinci soruya bakalım şimdi. Doku ve organ nakli ile ilgili seçenek verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A, A şıkkı, organ bağışında kan uyumuna ve doku uyumuna bakılmalıdır. Kesinlikle çocuklar, organ bağışında ilk bakılacak olan şey zaten kan uyumuyla doku e, uyumudur. Bunlardan biri tutmuyorsa zaten o organ nakline yapılmasının yani gereği yoktur. Mesela diyelim doku uymuyor. Yani insan dokusu, kişinin dokusuyla nakil edilecek doku uymuyorsa vücut bunu, bu organı kabul etmez. Gereksiz bir nakil olur ki zaten vücut onu dışlayacaktır. Yani kabul etmeyecektir bünyesine. O yüzden kesinlikle kan uyumu ve doku uyumu şart çocuklar. Cevap Adana ama diğer şıkları da okuyalım. Organ bağışı yapmak isteyen bir kişi yalnız e, tek bir organ bağışlayabilir. Hayır, birden fazla organ bağışını da bağışlayabilir. Zaten e, kadavra olduğunuzda, yani öldüğünüzde ya da beyin ölümünüz gerçekleştiğinde e, kalp, ince bağırsak, göz, mide bu tarz organları bağışlayabilir. Herkes organını her yaşta bağışlayabilir. Hayır, her yaşta değil, on sekiz yaşından sonra bağışlayabilirsiniz. Hastanın tıbbi aciliyet durumu göz önünde bulundurulmaz. Kesinlikle bulundurulur çocuklar. O yüzden cevap Denizli'de değil. Bir sonraki sayfadan devam edelim. Şöyle. Evet.
İnsan vücudundaki bazı iç salgı bezleri aşağıdaki şekilde işaretlenmiştir. Bu bezlerden hangileri ergenlik dönemi ile ilgili hormon üretmeye başlayarak eşey karakterlerinin oluşmasında görev yapar? Ergenlik dönemi çocuklar. O zaman benim eşey, eşeysel bezlere ihtiyacım vardır. Nedir? Kadınlarda, kadınlarda yumurtalık, erkeklerde de ise testislerdir. Yani benim eşeysel bezlerim beş ve altıncı olması gerekiyor. Cevabım Ceyhan. Şunları da bir tekrar edelim. Neydi burada? Bir beynimizin içerisinde nohut tanesi kadar bez olan hipofiz bezi bulunuyordu. Boğazımızda tiroid bezi, tiroid bezi, tiroid bezi. Hemen midemizin altında bir karma bezi olan pankreas bezi. Böbreklerimizin üstünde bulunan böbrek üstü bezi bezi bulunuyordu. Hipofiz bezi büyüme ve iç diğer iç salgı bezlerinin kontrolünü sağlıyordu. Büyüme hormonu salgılıyordu. E, tiroid bezi tiroksin hormonu salgılıyor. Büyümeyi ve iç organlardaki kimyasal olayları düzenlemede yardımcı oluyordu. Pankreas bezi karma bez diyordum. Sindirim sistemindeki e, sindirim enzimlerini salgılıyordu. Aynı zamanda insülin ve glukagon hormonu salgılıyor çocuklar. Böbrek üstü bezi adrenal bezlerdi diğer bir adı. Adrenalin hormonu salgılıyordu. Yedinci soruya gelelim. Evet. Hormon salgılayan bezlerle ilgili verilen bilgiler değerlendirildiğinde ulaşılacak çıkış hangisidir? Kafatasında bulunan hipofiz bezi iç salgı bezlerinin çalışmasını düzenler ve büyüme hormonunu salgılar. Kesinlikle hipofiz bezi iç salgı bezlerini düzenler ve büyüme hormonu salgılar. Doğru. Böbrek üstü bezi hem sindirim hem de hormon salgılamada görev yap- yapmaktadır. Bu bir kere hem sindirim hem de e, hormon salgılamada görev yapmaz. Bunu yapan böbrek üstü bezi değil çocuklar, pankreastır. Pankreas. Sindirimde enzim salgılıyor. Hormon olarak da insülin ve glukagon hormonu salgılıyordu. Yanlış olması gerekiyor. Yani kaçıncı çıkış? İkinci çıkış olması gerekiyor. Gelelim bir sonraki soruya.
Seyir halindeki bir aracın şoförü önündeki aracın fren lambasının yandığını gördüğü anda frene basıyor. Bak, fren lambasını gördüğü anda frene basmaya başlamış. Bu olayın gerçekleşmesinde şoförün gibi sinir sistemi kısımlarında hangileri görev alır? Bir kere bu birden frene bastığı için neyle alakalı? Refleksle alakalı çocuklar. Reflekste benim görev alan yapılarım nereler, ona bakacağım şimdi. Beyin, omurilik soğanı, çevresel sinir sistemi. Burada omurilik soğanının herhangi bir etkisi yok. Bir kere görüyor değil mi? Görme olayı nerede gerçekleşiyor? Görme olayı ilk olarak beyine gerçekleşiyor. Çünkü oradan görülen, yani neydi, sinyalleri gören gözü onu nereye, nereye iletiyor? Beyine iletiyor. Beyin de bunu algılıyor. Hızlı bir şekilde çevresel sinir sistemiyle ne yapıyor? Tepki olarak arabanın frenlerine basıyor. Bacaklarımızdaki kaslarımızı aktifleştiriyor. Yani cevabımız ne olması gerekiyor? Ceyhan olması gerekiyor. Diğer bir soruya geçelim. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen özellikler aşağıdaki iç salgı bezlerinden hangisiyle eşleştirilemez? Bakalım. Heyecanlanma, korku, öfke gibi durumlarında genel metabolizmayı hızlandırır. Neydi bu? Adrenalindi. Adrenalin nerede üretiliyordu? Bezleri sorduğu için böbrek üstü beziydi. Büyüme, gelişme ve vücut, e, vücudumuzdaki birçok kimyasal olayı düzenler. Bu da tiroid bezinin ürettiği tiroksin hormonu ile gerçekleşiyordu. Büyümeyi sağlar, diğer iç salgı bezlerinin çalışmasını denetler. Bu da neydi? Hipofiz bezinin göreviydi. Pankreasla alakalı herhangi bir bilgi yukarıda verilmediği için cevabımız ne oldu? Adana oldu. Bir diğer sorumuzdan devam ediyorum. Okuldan eve gelirken havlayan köpekten korkup kaçan kişi de korkup kaçmış çocuklar. Kalp atışının hızlanmasıyla başla, başlamasına neden olan hormon hangisidir diyor bize burada. Bir kere neden olan hormon burada korktuğu için korkup ve heyecanlanma durumunda kalp atışını hızlandıran neydi? Adrenalin hormonuydu çocuklar. Kan akışı artıyor, kalp atışı artıyor, e, nefes alıp verme olayı ne yapıyordu? Artıyordu. Evet, son üç sorumuz kaldı. Onları da yapalım ve dersimizi bitirelim.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri destek ve hareket sistemimizin sağlığını korumak için yapmamız gereken davranışlardandır? Bakalım. Birinci, eğri çarpık oturuş ve duruşlarda bulunmak. Hayır, hatalı. Destek ve hareket sistemi için zararlı hatta. Oyunlarda kazaya neden olabilecek davranışlardan kaçınmak. Kesinlikle bu, bu bir önlemdir, alınması gerekir. Düzenli olarak yaş grubuna uygun spor yapmak. Evet, sağlıklıdır. Öğünlerde yeterince D vitamini, kalsiyum ve fosfor minerallerin, e, minerallerince zengin besinler tüketmek. Bu da olur değil mi? Benim destek ve hareket sistemim D vitamini, fosfor ve kalsiyum kemikler için çok çok önemlidir. Yani iki, üç ve dördün olması gerekiyor. Cevabım neymiş? Ceyhan diyorum. Gelelim bir sonraki soruya. Bağışlanan organın uygun kişiye nakledilebilmesi için aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi dikkate alınmalıdır diyor. Şimdi alıcı ve verici kişinin genetik benzerliği. Çocuklara ilk bakılacak yer burası zaten. Kişinin genetik benzerliği. Kişiyi beğendi diye vermiyor ki ya da yüzünü gördüğü için vermiyor ki, ki alıcıyla verici birbirini tanımıyor da zaten. Burada neye bakıyoruz biz? İlk baktığımız şey zaten genetiktir. Doku ve kan grubu uyumudur. Eğer bu uymuyorsa zaten e, alıcı ve verici bir, bir e, alıcı vericiden kesinlikle o organı alamaz. E, cinsiyetleri önemli değil, yaşları da önemli değil. Hele yaşadığı şehirler çok çok alakasız. O yüzden cevabımız ne oldu? Adana oldu. Gelelim bir sonraki soruya. Şöyle biraz daha uzaklaştırırsam, evet. Aşağıdakilerden hangisi duyu organlarındaki kusurların giderilmesi, giderilmesinde yararlanılan teknolojik ürünlerinden değildir? Bakalım duyu organları. Göz bir duyu organı ve kontak lens kullanıyor görebilmek için. Kesinlikle duyu organı için. Bakalım burada ne var? Bir diyaliz cihazı var ve kan temizliyor. Kan bir duyu organı değildir çocuklar. O yüzden cevabımız ne olması gerekiyor? Bursa olması gerekiyor. Kulak işitme cihazı. Evet, duyu organı için teknolojik bir alettir. Bu da olur. Ee, bakın uzağı göremiyor. Miyopluk var değil mi? Gözlüğ, gözlük taktığında net bir şekilde görüyor. Yine duyu organı, e, duyu organlarının teknolojik bir malzemesi diyebilirim. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Bugünlük dersimiz bu kadardı çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kalbimde olmadı ama olsun.